Olarak alınıp yerinden fakirlere dağıtılmak suretiyle fakirlik probleminin çözülmesi gerekir. Çünkü din fakirliği övmemiştir. Fakirliği öven hiçbir ayeti kerim olmadığı gibi hiçbir hadis-i şerifte yoktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuştur? Fakirlikten ve kafirlikten Allah'a sığınırım. Fakirlik neredeyse kafirlik olacaktı buyurmuştur. Bunu derken Peygamber aleyhisselam ve bu şekildeki fakir insanların yanlış kader algısından dolayı batıl bir noktaya giderek Cenab-ı Allah'ı haşa suçlamak gibi bir yanlışa düşebilirler. Onun için yani Müslümanların bu ayetleri de iyi bilmesi gerekir ve dedik fakirliği öven bir şey de yoktur. Ondan sonraki ayete bakıyoruz. Hadid suresinin 7. ayetinden ayrı olarak. Hucurat suresinin 15. ayet-i kerimesi. İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billâhi ve rasûlihi thumme lem yertâbû ve câhedû bi envâlihim ve enfusihim fî sebîlillâh. Gerçek hakka mümin olan Allah'a iman eder, Resulüne iman eder. Bak, Allah'a ve Resulüne iman eder. Thumme lem yertâbû. İman konusunda bir şüphesi yoktur. Allah'a ve Resulüne iman birbirinden ayrılmıyor. Bunu çokça söylüyoruz. Ayrılmıyor. Tevhidin iki rüknünden birisidir. Peygamber Aleyhisselam'ın risaletini inkar eden Allah'ı da inkar etmiş olur. Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleri gayet açıktır. Bu nedenle dinde bu hükümler varken ukalalık yapmak suretiyle bir adam la ilahe illallah derse başımın tacıdır demek Allah'a ve Resulüne rağmen söz söylemektir, haddi aşmaktır, tağutlaşmaktır. Ya Müslümanlar bunları yani ayetler çerçevesinde bilmesi ve beraberinde de neyi nereye koyacağını kavraması şarttır. Zariyat suresinin 19. ayetinde ve fi envalim hakkun lissail vel mahrum. Yani Müslümanların mallarında isteyenler ve maldan mahrum olan fakir insanlar için belirli bir hak vardır. Ya bu sadece zekatla değildir. Daha başka mali haklar da vardır. Fakire verme hususunda fakirlikten korkmamak gerekir. Safvan bin Ümeyye Peygamber Aleyhisselam'a gelmiş, mali yardımda bulunmasını istemiş Peygamberimiz. Peygamber Efendimiz ona birçok yardımda bulununca şöyle diyor. Muhammed'e gidin, mutlaka Muhammed'e varın, rüzgar gibi diyor. O kadar cömert ki fakirlikten korkmuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu ahlakı bizim için de çok önemlidir. Münafıkun suresinin 9. ayeti aklımızda iyi kalacak. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum envalukum ve la evladukum an zikrillah. Ey iman edenler, mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ın zikrinden, Kur'an'dan, sünnetten, Allah'ın zikrinin içerisinde icra edileceği bir Darül İslam inşasından sakın ha sakın sizi meşgul etmesin. Sizi tehlikeye atmasın. Yani buna özellikle dikkat etmemiz gerekir. Malımız var, hakkı verilmeyen bir mal insanı cehenneme götürür.
Ve bu konuyla ilgili o kadar çok rivayet var ki bunları duyduktan sonra zenginlerimizin bütün cömertlik damarlarının kabarması gerekir. Ve fakirlerle yani sistematik olarak paylaşıp onları bulunduğu halden kurtarmak şarttır. Ve özellikle de şunu söylüyorum, günümüzde adam yetiştirmek gerekir. Bazen söylüyorum zengin arkadaşlarıma, ya diyorum, bak mutlaka yani şu üniversitede okuyan İslamcı, dini çok güzel bir şey öğrenme istidadında, gelecekte Müslümanlara hizmet etme kabiliyetinde gençler var. Maddi imkansızlıklar içerisinde. Alın iki tanesini, üç tanesini. Onları diyelim bu üniversite hayatını bitirttirin. Masterlarını yaptırtırın, doktorlarını yaptırtırın ve onları yerine göre evlendirttirin ve ailelerin düzenlerini kurun ve bu insanları sürekli yenilemek suretiyle olur ya sizin okuyamadığınız Kur'an, sizin okuyamadığınız Kur'an'la sünnetle ilgili akademik çalışmalar bunlar tarafından yapılmak suretiyle sizin amel defterlerinizin de kapanmamasına vesile olur. Yani bizim adama ihtiyacımız var. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın meşhur bir uygulaması. Hadi Allah'tan bir dua isteyin, ne istersiniz? Düzeltiyorum, Hazreti Ömer radıyallahu anh bu uygulama. Allah'tan bir şeyler isteyin. Herkes bir şey istemiş. Hazreti Ömer'e geldiği zaman sıra, <clears throat> öbürleri mal mülk üzerinde dururken ben Allah'tan Ebu Ubeyde gibi adam istiyorum, adamlar istiyorum demiş. Yani bizim dinimizi ayakta tutacak, Müslümanların önünde bütün emperyalist düşüncelere karşı durup ümmeti düze çıkaracak, ümmete nefes aldıracak hakka alime ihtiyacımız var. Eğer zenginlerimiz bu insanları yetiştirme hususunda gayret etmeyecek olursa, hayrul halef olan insanlar yetiştirmeyecek olursa, o zaman dinde çok büyük boşluklar meydana gelmiş olur. Bu ayeti kerime unutmayalım. Ve yine ayet-i kerime biraz önce okudum. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. En çok sevdiklerinizi vermedikçe Allah yolunda kesinlikle takvaya ulaşamazsınız. Bakara suresinin 219. ayet. Diyorum ki bir yıl bu ayette biz amel etsek acaba dünyanın gidişatı ne olur? Bir yıl. Bak sadece bir yıl. Okuyalım ayet-i kerimeyi. يَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ. Sana neyi infak edeceğini soruyorlar. Kulil af. İhtiyacınızdan fazla olanı fakire vereceksiniz. Ama ihtiyacımızın ne olduğunu biz kapitalist bir tarifle yapmayacağız. Çünkü kapitalist tarifin içerisinde ihtiyaçlar sonsuz olarak, sınırsız olarak ifade edilmiştir. Burada ihtiyaç dediğimiz şeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyada bir garip gibi, yolcu gibi yaşa buyuruyor.
Dünyada bir garip gibi, bir yolcu gibi yaşa. Madem ki garip gibi yaşamak, yolcu gibi yaşamak Peygamber aleyhisselam tarafından idealize edildiğine göre ihtiyaçlar da sınırlanmış olur. Bunun dışındaki her şeyinizi fakire verin diyor. El birlik halinde bunlar yapılacak olsa bugün ülkemizdeki fakirlik oranı, Suriye'deki insanların artık birbirini yemesi ve beraberinde böyle ne söyleyelim murdar hayvanları yemeye başlamaları, Mısır'daki yanı başımızdaki hadiseler ve beraberindeki diyelim Balkanlardaki, Hindistan'daki, Keşmir'deki olaylar, dünya saymakla bitmez. Bütün çevremiz böyle Müslümanların bulunduğu yerler fakirlikle ciddi anlamda karşı karşıya. Bununla ilgili istatistikler vermeyeceğim. Afrika'daki nedir? Asya'daki nedir? Afrika'ya gittiğiniz zaman öyle yerler var ki 200 dolara düşmüştür. Yani gayri safi milli hasıla dediğimiz şey. Ve bazı yerlerde Asya'ya baktığın zaman 600-900 arasında gitmektedir. Ve Müslümanlar dünya sistemi tarafından sömürülüyor. Ve Müslümanlar henüz dünya sistemine kafa tutacak olan siyasal örgütlenmeyi, yani dinden, Kur'an'dan ve sünnetten neş'et eden siyasi bir projeyi hazırlamak suretiyle bütün insanlığa deklare edip ümmeti bir vahdete çağıracak çalışmaları da ortaya koyamadılar. Yani bir icazet içerisinde, denetim içerisinde siyaset yapıldığı zaman Müslümanlara bir çıkış da olmuyor. Ayet-i kerime. Ve yine ayet-i kerime Bakara suresinin 195. ayeti. Ve enfiku fî sebîlillâhi ve lâ tulgû bi eydîkum ile tehlüke. Allah yolunda infak edin. Cimri davranarak sakın ha sakın kendinizi tehlikeye atmayın. Böyle devam ediyor. Ve bunu bir defa daha yinelemekte fayda görüyorum. Kur'an-ı Kerim'in Mekki ayetlerdeki konusu Allah'ın birliğinden sonra fakirlik problemine çözüm bulmaktır. Müslümanlar bu ayet-i kerimeleri ve İslam'ın fakirlik problemine çözüm bulmakla ilgili direktiflerini projeye dönüştürmek suretiyle bunu ameli hale getirecek olsaydı bizim çocuklarımız liberal düşünmeyecek, bizim çocuklarımız Marksist olmayacaktı. Eğer ümmet içerisinde liberal ve Marksist düşünceye bağlı olarak Müslümanlar bir irtidat furyası yaşadıysa bunun vebali bütün bunların projesini hazırlamayan sözde ulemaya aittir. Bunun vebali çok ciddi işler varken palyatif işlerle uğraşan ve hayatın gündemini, ciddiyetini kavrayamayan zevata aittir. Bunun içerisinde mutlaka bu vebalden bizim de nasibimiz vardır. Yani bunu da aklımızdan çıkarmayalım diyorum. Ondan sonra ve la tukrihu feteyatikum alel biga.
Cenab-ı Allah buyuruyor ki Medine'deki o cariyeleri fuhuşa zorlayan kimselere sakın ha sakın o cariyelerinizi fuhşa zorlamayın. İn eradne tahassunen litebdavu aradel hayati dünya. Dünyanın bir tam geçimliğini, maddi menfaatlerini isteyerek onları iffetli davranırken, davranmaları gerekirken sakın onları fuhşa zorlamayın. Fe innallâh min ba'd ikrahin. Şüphesiz ki Cenab-ı Allah onların ikrahtan dolayı, onlar ikrahtan dolayı böyle bir suç işleyecek olurlarsa, gönülleri, kalpleri inkar ve aynı zamanda reddiye içerisindeyken zorlamadan dolayı fuhuş yapacak olurlarsa Gafurur Rahim, Allah gafurdur, yarlıgar ve kullarına karşı çok şefkatlidir, merhametlidir. Bu ayetteki muhatap kimdir? Abdullah bin Übey bin Selül'dür. Münafıkların reisidir Medine-i Münevvere'deyken. Ve bu adamın cariyeleri var. Müseyke diye bir hanım ve daha başka isimler de verilmiş tefsir kitapları. Ve onlara diyor, kadınlara diyor ki hadi diyor bana para lazım, gidin efendim çok affedersin fuhuş yapın para kazanın diyor. Henüz tabii ki İslam'ın ara dönemi, geçiş dönemi yasaklanmış ama henüz bu konudaki geçiş döneminde hukukun tamamen uygulanamadığı bir süreç de var yani. Ayet-i kerime gelecek. O ayet geldikten sonra kesinlikle artık bunlara herhangi bir şekilde geçiş dönemi bitmiştir ve son hüküm verilmiştir. Bilindiği zaman yargılanır. Mesele hukuku aksettiği zaman çok ağır cezalar verir. O ayetlerden sonra zaten bu adamlar ahlaksızlıkla yapmamıştır, yapamamıştır. Ama bir dönem onun böyle ahlaksızlık yaptığını haber veriyor. Adam zengin olmak istiyor. Bak yukarıyla kıyaslayacak olursak yani kazancını helalden temin etmiyor. Çok liberal bir mantıkla. Fuhuş dahil olmak üzere yaptırarak bu işi yapıyor. Ve bunun hoş görülecek bir tarafı yoktur. İnsan onuruna karşılık yapılan en büyük saygısızlıktır. Ama maalesef bu saygısızlık dünyadaki bütün hem sosyalist sistemlerde hem de liberal sistemlerde vardır. Bunu kökünden kurutan zinayı yasaklamak ve zinaya götüren bütün yolları haram kabul etmek ve yapanlara işledikleri suça uygun ceza vermek suretiyle İslam dinidir. İslam'ın dışında herhangi bir dünya görüşü söz konusu değildir. وَلَقَدْ اَنْزَلْنَا اِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ. Şüphesiz ki biz size açık ayet-i kerimeler indirdik ve meselen ve aynı zamanda örnekler de indirdik. Nasıl örnekler? Minellezine halev min gablikum. Geçmiş olan ümmetlerin yaşamış olduğu durumlardan örnekler de vardır. İffetini koruyan, namusunu koruyan biz size Meryem'i anlattık. Kur'an-ı Kerim'de bundan ibret almanız gerekir. Ona da iftira edilmiş, Allah onu tebri etmiş ve onu aklamıştır.
Ayet-i kerimenin baş taraflarıyla ilgi kuracak olursak surenin Hazreti Ayşe'ye de Meryem'e iftira edildiği gibi iftira edildi. Cenab-ı Allah demek ki bu iftira kampanyasının yeni olmadığını, tarihte bütün kafirlerin başvurmuş olduğu ortak bir davranış olduğunu haber veriyor. Kur'an'da daha başka örnekleri var. Tahrim suresinde Hazreti Asiye örneği de verilmektedir. Ve daha başka iffetini korumak isteyen gençlerle ilgili Allah'ın verdiği, Resul'ün verdiği örnekler de var. Bunlardan ibret almak gerekir. Ve mev'izeten lil müttakîn. Şüphesiz ki bütün ayet-i kerimeler aynı zamanda müttakiler için bir öğüttür. Müttakiler için. Kafir öğüt almaz. İnkarcı Kur'an'dan öğüt almaz. Hüdellil müttakin. İman edenler için Kur'an-ı Kerim bir hidayettir. Eğer bir insan iman etmiyorsa, kabul etmiyorsa ne Kur'an-ı Kerim'in öğüdüne ne de zikrine kulak verir. Ve bütün bunları inkar içerisinde hayat devam ettirir. Ve ibret alanlar, öğüt alanlar ancak ve ancak hakka mümin olan insanlardır. Biz de mümin bir insan olarak Kur'an-ı Kerim'den gerekli nasibi payı almamız gerekir. Evet, inşallah önümüzdeki hafta Allahu nuru semavati vel ard ayeti kerimesine geldik. Tabi uzun bir ayeti kerime. Bu ayetle ilgili söyleyeceğimiz çok şeyler var. Tabii çok değişik değişik anlamlar verilmiş. İnşallah bu konuyu, bu ayet-i kerimelerin, bu ayet-i kerimenin bir hafta falan yani sürer, daha fazla uzatmak da istemiyor. Bir saat içerisinde bu ayetin tefsirini tamamlamayı düşünüyoruz. Ondan sonra da 36. 37. ayetlerde böyle bütünlüğü içerisinde bir zikir kavramı, Kur'an-ı Kerim taraması, Kütüb-i Tis'a taraması, hatta zevaid kitaplarının taramasını yapacağız. Yani zikir ne kadar geniş bir kavramken ülkemizde ne kadar dar bir anlama oturtulmuş, sadece bir okumaya oturtulmuş. Bunların tahlillerini yapacağız. Cenab-ı Allah hepimize sağlık, afiyet içerisinde hayatını imanla, İslam'la değerlendirmeyi lütfetsin. El Fatiha. Ben böyle pek soru şey yapmıyorum. Eğer arkadaşlardan yani sadece anlamaya yönelik, anlamaya yönelik. Bir daha tekrar edeyim. Anlamaya yönelik.